Son 20 yılda teknoloji aslında her sektörde değişti ve gelişti. Bankacılık anlayışı daha teknoloji odaklı olmaya başladı. Albaraka Türk, bankacılık sektöründe şimdiye kadar yapılmış en kapsamlı teknoloji yatırımını yapan bankalardan bir tanesi. Bu çalışmayla amacımız müşterilerimizi şaşırtmak ve onların ilgisini çekmekti. Sonuçların da oldukça verimli olduğunu görüyoruz.
Albaraka'dan mobil şube ürününün tanıtımı ile ilgili talep geldiği zaman açıkçası aklımıza gelen ilk şey bu ürün bankaya gitmeden bütün işlemleri cep telefonumuzdan yapmamızı sağlıyor. Klasik olacak ama bir nevi bankanız cebinizde klişesi. Biz de dedik ki madem öyle neden bir banka şubesini gerçekten fiziksel olarak cep telefonu içine sokmuyoruz? İşte tam da bu noktada 3D Printer teknolojisi devreye girdi. Sıra 3 boyutlu printer teknolojisiyle yarattığımız mobil şube modelimizin tanıtımına gelmişti ve açıkçası bunun için teknoloji marketlerden daha iyi bir yer olamazdı. Amacımız farklı bir mecra kullanarak insanların ilgisini çekmekti. Yarattığımız model telefon pek çok kişiye QR kod üzerinden mobil şube uygulamasını indirtti.
Yaratıcı fikrin bizim tarafımızdan oldukça beğenilmişti. Fakat bu kadar ilgi göreceğini tahmin etmemiştik. Öncelikle değişik teknoloji mağazalarında hayata geçti ve gördüğümüz ilgi üzerine de bu çalışmayı devam ettirme kararı aldık.